Canlar merhaba, ben Emel Önür, Amerika'daki gayrimenkul danışmanınız. 12 sene kadardır bu işi yapıyorum ama 30 küsür senedir Amerika'dayım. İki tane dünya güzeli evladım var ve bütün zamanımı sizler için evler gezerek, ev almanıza yardımcı olarak geçiriyorum. 1987 yılında ODTÜ ekonomiyi bitirdikten sonra pek çok Türk genci gibi Amerika'da master yapma hayaliyle buralara geldim ve 30 sene geçti, hala buradayım. Bu süre içerisinde bir otelcilik master'ı yaptım ve ayrıca vergi uzmanlığı master'ı yaptım. Aynı zamanda yeminli mali müşavirim. 10 senedir de emlak danışmanlığı yapıyorum. Bu 10 sene içerisinde 200'ün üstünde Türk ailesinin Amerika'da ev sahibi olmasına yardımcı oldum. Bu 200'ün üstündeki aileden bir kısmı geldiler, evlerini aldık ve burada yaşıyorlar şimdi. Bir kısmı geldiler, evlerini aldık ve gittiler, kiraya verdik. Onun kira getirisini yatırım aracı olarak kullanıyorlar. Bir kısmı ise hiç buraya gelmeden biz video aracılığıyla telefonlarla aldık evlerini, kiraya verdik. Kira getirisini gene yatırım aracı olarak kullanıyorlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve beni tanımanıza yardımcı olmuştur. Amerika'da gayrimenkul yatırımı yapma konusunda herhangi bir sorunuz olduğunda lütfen bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın canlar.